Kimsenin en sevdiği değilim. Kaybetmekten korktuğu biri de olmadım. Aranılan, merak edilen, özlenilen hiç değilim. Bensiz her şey olabiliyor. Dünya bensiz de dünyaydı. Darılmadım. Kızmadım. Öfke duymadım. Dünya böyleydi. Öğrendim ve geçtim. Bir gün anlayacak dünya. O gün bambaşka olacak. Ne yazık ki o dünya o gün beni bulamayacak. Yok sayıldığınızda hayalleriniz bile haramdır. Umut etmeyin. Mucize beklemeyin. En çok da rahatsızlık vermeyin. Dünya, dünya bensiz de dünyaydı. Darılmadım, darılmadım.